Biliyorsunuz en önemli mesele Söğüt, Seyitkemer, Seyitkemer Kalkan yoluydu. Bir de Karabel Tüneli'ydi. Allah'a şükürler olsun. Bütün engeller kalktı arkadaşlar. Bakanım, Ulaştırma Bakanı Muğla'ya geldiğinde Söğüt Seyitkemer arasında kamulaştırmada problemler vardı. on beş gün içinde çözüldü, paraları yattı arkadaşlar. Bir sıkıntı kalmadı. Hızlı bir şekilde yapılacağını da Sayın Bakanımız kendi ağzıyla deklare etti. Hiçbir sıkıntı yok. Allah'ın izniyle bu yolu bitireceğiz. Bu bölgenin en büyük isteği bir yolun yapılması. Tünel de beraber olacak arkadaşlar. Tünele de seçimden önce araç gereçler gelecek. Tabii arkadaşlar, devlet hastanesi biliyorsunuz üç yüz yataktan başladı. üç yüzü dört yüz elli olsun dedik bakanımıza. Bakanımız beş yüz olacak dedi. Allah razı olsun Sayın Bakanım dedik. Yer olarak biliyorsunuz okullar bölgesindeydi. Ben bu konuda yani Karagedik'te daha uygun olur ana yolun kenarı dedim. Kadem Başkan da destekledi. Yani orada alanda hiçbir sıkıntı yok. beş yüz yataklı devasa bir hastane Karagedik'te yapılacak arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun. Anjiyo için geçmiş dönem Yelda Vekiline Yavuz abi uğraştıydı. Emeklerine sağlık. Biz de tamamladık. Üstüne bir tane de bodrum aldık. Sağ olsun. Tabii Muğla Devlet Hastanesi biliyorsunuz yedi yüz yataklıydı. dokuz yüz yatak istedik biz bakanımdan. dokuz yüz olmaz bin olacak dedi. bin yatakla ilave şehir hastanesi konseptine kavuşacak arkadaşlar. Yani Allah razı olsun bakanlarımız ne dediysek yaptılar. Bu zor durumlarda yaptılar bak. Biliyorsunuz deprem bölgesine iki bin yirmi üçte büyük yatırımlar hep oraya gitti arkadaşlar. Ama iki bin yirmi dörtte biraz rahatlıyoruz. Yani ülkenin yapılacak işlerine de kaynak aktarıldı. Biliyorsunuz iki bin yirmi üçte deprem bölgesi için ek bütçe yapıldı. Allah şükür olsun orası da yoluna girdi diyebilirim ben. Tabii ki burada seçimler çok önemli. Cumhurbaşkanımız, ilçe başkanım, il başkanım dediği gibi çok istiyor arkadaşlar. Biz Okluk'ta toplantıya gittik. Fethiye'yi neden kaybettik dedi. Tek sorduğu soru bu. Fethiye'yi o kadar çok istiyor arkadaşlar. Cumhur İttifakı olarak burada birlik beraberliği ben görüyorum. Muğla'da görüyorum. İnşallah Muğla bir tarih yazacak. Cumhurbaşkanımıza da inşallah Fethiye, Muğla Büyükşehir hep birlikte teslim edeceğimize ben inanıyorum.